Hepinize selam arkadaşlar. Bugün Roblox'ta Volkan Survivor oynayacağız. Yani nasıl adını unuttum. Volkan Survivor falan bir şeyler yazıyordu adında. Arkadaşlar bu oyunda hayatta kalmaya çalışacağız. 30 saniyemiz var başlamak için. Biz de arada dolaşalım. Burada bir şeyler falan diyor. Ha, burada adamları mı izleyebiliyoruz? Ha evet. Tamam. Bekleyelim arkadaşlar. 16 saniyemiz kaldı. Bekleyelim. Bu arada arkadaşlar söylemiyorum. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğendiyseniz like atmayı da unutmayın yani. Bir saniye. Evet. Çok az kaldı. Herkes geldi. Şurada kalanları söylüyor arkadaşlar. Bekleyelim. Start soon. Hadi. Kaç? 5. 5 kere şey yapacağım arkadaşlar. 5 round olacak. Bakalım 5'inde de 5'inin kaçında hayatta kalabileceğim. 5'inin kaçında kalamayacağım. Bakalım hadi. Evet arkadaşlar şöyle bir küçük bir kasaba geldi haritamız. Şimdi nereye saklanabiliriz? Evlerin içi tehlikeli diye biliyorum ben. Araçlarla gezelim. Arabayla gezelim. Şöyle. Yok abi bu araçlarla sürülmüyor ki. Kendimize atarız. Olsun. İnelim biz araçtan. Şöyle gidelim. Böyle duralım biraz. 75 saniyemiz başladı. 72'ye kadar indi. Şöyle dolaşacağım arkadaşlar ben. Ah. Araba gitti. Bakın arkadaşlar evin hali. Deveye kalmadan ev gözümün önünde parçalanıverdi. İnşallah üstümüze falan direkt düşmez de kaya parçası. Yoksa anında öldürürüz arkadaşlar. Şu evin arkasına bir saklanalım. Buraya kaç saattir gelmiyor. Bir saklanalım şöyle duralım. Bakalım şöyle. Yanı başımıza geldi. İnşallah gelmez. Şöyle bir gidelim. Ay korkuyorum. 22 saniye kala ölmek istemiyorum ama 20 saniye kaldı. Hadi. Hadi birinciyi kurtarırız. Hadi. Oh!
Bekleyelim. Hadi 5 saniye kaldı. 4, 3, 2, 1, 0. Yes. Aa, sadece ben kalmışım arkadaşlar hayatta. Adım biraz komik ama kusura bakmayın. Çünkü başka şeyleri kabul etmedi arkadaşlar. Neyse. 4 round kaldı. Hadi. Bekleyelim. Kaç saniye duracağız? Ha yok. Direkt başlıyor. Kazanırsan direkt başlıyor. Downtown. Downtown şehir değil miydi? Bilmiyorum. Herhalde. Bakın. Harita geldi. Şu yüksek binaya çıkacağım. Evet, hadi 7 saniyemiz kaldı patlamasına. Bu saniye hareket etmiyor. Hadi patlıyor, patlıyor, patlıyor. Hadi hadi hadi. Hadi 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 adam, hadi hadi. Hadi. Ya çıkamıyorum. Bu tip merdivenleri hiç sevmiyorum ya. Heh. Tamam, çıkıyoruz. Tamam, çıktık. Şurada herhalde televizyon yeri var. Bir haber kanalının. Oh! Aa! Lan kaç kaç kaç. Canım çok azaldı. Canım çok azaldı ve ben hiç yaşamadım arkadaşlar bunu. Hiç o evin üstüne çıktığımda hiç böyle bir şey olmuyordu ve öldük. Evet. 5'te 1'i öldük arkadaşlar. 44 saniye kala. 5'te 1 öldük. Bir kazanıyorum bir ölüyorum. Ama ben bunda hiç böyle bir şey yaşamamıştım. O binanın yıkıldığını gördüğümü hiç hatırlamıyorum arkadaşlar. Demek ki oyuna bir güncelleme geldi. Neyse bekleyelim bari. 25 saniyemiz kaldı. Ayakta durmaktan sıkıldım ya, oturacağım. Heh. Şöyle geleyim. Evet, oturdum. Şöyle yapalım. 7 saniyemiz kaldı. Hadi. Hadi bir kardeşim. Sadece 2 kişi kalmış hayatta. Demek ki hayatta kalmak daha da zorlaştı arkadaşlar. Bakın şu anda bu adamın gözünden görüyorsunuz. Bekleyelim bakalım ne gelecek. Hop.
Bekliyoruz. Ne demek bunun İngilizcesi? Türkçe anlamı? Bilmiyorum ki. Plaj demekmiş büyük ihtimalle. Çünkü plaj geldi. Ben bunu nereye çıkmayacağımı bilmiyorum arkadaşlar. Biliyorum arkadaşlar. Buraya çıkmak çok tehlikeli. Burası çok yıkılıyor hemen. Buradan kaçıyorum o yüzden. Şu ne? Snacks diyor. Herhalde içecek falan satıyorlar. Onların arkasında falan duruyorum ben genellikle. Bir de şuraya çıkalım. Can kurtaran yerine. Çıkalım. Oo, mavi. Mavi geliyor. Mavi geliyor. Demek ki soğutucu. Bu da 3. roundumuz. Oo. Allah şükür şu anda buraya bir şey gelmedi. Bekliyoruz. 47-46 saniye kaldı. Hadi. Bakın size dediğim yer yıkılmış mı bakalım. Yok, yıkılmamış ama bayağı parçalanmış. Ve oraya aha gitti. <laughs> İşte ben oraya o yüzden çıkmıyorum arkadaşlar. Bazen denize uçuyor parçalanmadan, altına çarpıyor. Denize de uçabiliyor. Denize uçtuğunuzda zaten yanıyorsunuz. Bakın yıkıldı mesela orası. Can kurtaran yerine şu anlık hiçbir şey gelmedi. Gelmesen de. Nazar değdirdim. <laughs> Şemsiyenin üstü gitti. 3 saniye kaldı. Tamam, bir şey yok, bir şey yok. Yaşarız, yaşadık, yaşadık. Tamam, bitti. Tamam, bir şey yok. Survivor. Aa, kimse kalmadı. Ha tamam. Benim adım en sonda. Şimdi kaç? 2 roundumuz kaldı. Hadi bakalım. Adama bak adama. Hadi volkan. Ha şimdi çiftçilik. Çiftlik. Şu süt bidon şeysinin üstüne çıkacağım. Süt bidon ne demek ya? Yok, ne olabilir bunlar? Süt tankı mı neyse işte onun üstüne çıkacağım arkadaşlar. Adı ne her neyse. Çıkalım. Bazen şu ince yerde de yürüdüğüm oluyor benim. Hatta diğer süt şeysine geçelim. Süt neyi bu ya? Bunun adı ne? Yorumlara yazın arkadaşlar. Bunun adı ne? En çok hangi taraf yıkılıyor? O taraf pert. O taraf pert şu anda. Anam. Ha. Artık burada kaldık.
Burası yıkılırsa da artık ne olursa olsun burada kaldık arkadaşlar. Şurası zaten tek bir şey duruyor. Hadi bakalım. İnşallah 4. roundda da ölmeyiz. Bekliyoruz. 38 saniyemiz kalmış. İyi ki bu tarafa kaçmışım diyorum şu anda. Gördüğünüz üzere diğer taraf yıkıldı. Sadece oranın merdiveni kaldı. Benim merdivenim yok. Bizim merdiven gitmiş ve benim bacağım oraya girmiş. Nasıl lan? Ha. Bekliyoruz. Hadi. Ha, ineklerimiz Allah'tan dışarıda da. İneklerin samanlığı mı? Samanlık mı? Ahır mı? Neyse o da gitti. İneğimizin kafasına çarptı. Oo. XP 10 kazandım. Şu altta arkadaşlar bakın. Şu altta. XP 10 34 diyor. Neyse son roundumuz bu da. Son roundda da hayatta kalmaya çalışacağım. 5'te 1 yapacağım. Durumu artık 5'te 1 yapalım. Yine aynı yer geldi. Summer Farm diyor. Evet yine aynı. Bu sefer bence diğer taraf daha kolay patlayacak. Yani benim durduğum taraf. Ben o yüzden diğer tarafa geçeyim. Bu taraf çok fazla hasar alırsa, konuşamadım. Hasar alırsa diğer tarafa geçerim. Şu ince borudan neyse ondan boru mudur nedir bundan geçerim. Her an bunun üstüne hazırlıklı durayım da geçelim. Bekleyelim. Evet patladı. Şu anlık bize bir hasar yok. Ve hasar bize geldi. Biz daha çok hasarlandık. <gasps> Görmedim. Görmedim. Tamam çık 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 çık. Hadi çık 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 çık. Anam burası gitmiş. Lan öleceğiz. Son roundda öleceğiz. Son roundda öleceğiz abi. Aa kafamda düştü. Ölme. Kalk kalk dur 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 şöyle. Ah hiçbir de kalmamış ki abi ayakta. Bu daha feci geldi. Neyse ya. Bu daha da feci geldi arkadaşlar. İnşallah hayatta kalırız son roundda. 20 saniyemiz kaldı. Hadi böyle boş boş dolaşalım.
Ha, bize çarpacak. Dön. Dönmeye gerek yok. Ağacın üstüne çık. Çıkılmıyor ki ağacın üstüne de. Çıkılmıyor ve bitti. Evet arkadaşlar, benim adım 3. sırada yazıyor. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Eğer videomuzu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz, hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bye bye.